Gelişen silah teknolojisi güvenlik sorunlarını da maksimum düzeye çıkarmış durumda. Bu olguya dikkat çeken güvenlik uzmanları, insanların kendilerini daha güvende hissedeceği, zırhı daha da yüksek olan araçlar tasarlıyor. Çağımızın son ürünü olan bu araçların maliyeti ise oldukça pahalı. Bu videoda olası bir zombi saldırısında ya da ateşli silah ve bombasından sizi çok rahat kurtarabilecek araçları derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 10 numara Lexus LS 460L. Lexus LS 460L sorunsuz zırhlı özelliklerle donatılmış. 460L, piyasada bulunan çeşitli zırhlı araçların üreticisi Incas tarafından tasarlandı ve yapıldı. LS 460 oldukça ağırdır fakat bir o kadar da güvenli. Motor 8 vitesli otomatik şanzıman ile 389 beygir gücü üretmekte. Orijinal Lexus bomba patlamalarına dayanabilir bir özelliğe sahip. 9 numara Cadillac Escalade SV. Cadillac Escalade SV, Baker Otomotiv Tasarım tarafından tasarlandı ve lüks olabilmesi için hiçbir masraftan kaçınılmadı. Aracın içinde deri döşeme, ahşap döşeme, ofis ekipmanları ve büyük LCD ekranlar bulunmakta. SV ekstra güçlü şase kullanılarak sıfırdan tasarlanmıştır. Baker, kurşun geçirmez çelik ve 40 mm cam ile oldukça iyi koruma sağlar. 8 numara Knight 15. Knight 15, dünyanın önde gelen zırhlı araç üreticisi Conquest'in amiral gemisi. Conquest'e göre 15 oldukça iyi bir tür. Knight 15 sadece 100 araçla sınırlı olduğundan çok nadir bulunuyor. Araçta V10 motor, askeri sınıf tasarım ve yüksek mukavemetli zırh bulunmaktadır. Ayrıca aracın içinde TV, bar, soğutucu, ısıtmalı koltuklar ve eğlence için bir medya merkezi vardır. Bu aracın içinde çok güvenli bir şekilde eğlenebilirsiniz. Ancak 600 bin doları gözden çıkarmanız gerekecektir. 7 numara Huron APS. Bu araç oldukça ağır olmasıyla dikkat çeker. Huron, M80 mühimmatı başta olmak üzere ağır yanıcı ve patlayıcı silahları taşıyabilir. Huron APS, makineli tüfek ve el bombalı saldırılara dayanıklı yapıda tasarlanmıştır. Zırhlı araç, askeri savunmadan ziyade özel kullanım içinde kullanılabiliyor. Zengin ve can güvenliğine düşkün olanlar için kesinlikle vazgeçilmezler arasında yer alıyor. 6 numara Audi A8 Security. Audi A8 Security tam zırhlıdır. Ancak bu zırhın fark edilmesi biraz zor olabilir. Audi A8 Security normal lüks bir Audi'ye benzetilerek tasarlanmıştır. Bu özel Audi'nin tamamen kurşun geçirmez olduğu Alman Balistik Test Merkezi tarafından onaylanmıştır. Audi'ye göre üretim süreci son derece güvenli bir alanda uzmanlaşmış işçiler tarafından elle yapıldı. İşçiler aracın bileşenlerini tamamlamak için 400 saatten fazla çalışıyor. Araba ateşle ilgili neredeyse her şeye dayanabilir.
A8 ayrıca alıcının ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş. LED sinyalleri, bir duman dedektörü, dijital radyo ağları ve bir sirene sahiptir. 5 numara Mercedes-Benz G63 AMG. Mercedes-Benz G63 AMG mevcut en iyi zırhlı limuzinlerden biridir. İnkas tarafından üretilen G63 AMG iç dış güvenliğinin yanı sıra lüksüyle de dikkat çekiyor. Ayrıca araçta mat siyah deri koltuklar, özelleştirilmiş ışıklar, kurşun geçirmez cam, güvenlik kameraları vardır. G63 AMG'de yakıt tankı koruma gibi ek özellikler de mevcuttur. 4 numara Cadillac One The Beast. Cadillac One Beast yani çirkin, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı taşımak için hazırlanan özel bir zırhlı araç. Bu Cadillac yaklaşık 1,5 milyon dolar maliyetinde. Araçta yangın söndürücü köpük, bir yangın söndürme sistemi, ayrılmış oksijen kaynağı, bagajda ekstra silahlar ve yakıt tankı koruma özelliği vardır. Aracın zırhı ağır çelik, alüminyum, titanyum ve seramikten oluşturulmuştur. Bu özellikler dışarıdan müdahale ile aracın kapılarının açılmasını imkansız hale getirmekte. Ayrıca araç tuzaklara karşı yardım çağırmak için kendi şifreli haberleşme sistemini barındırır. 3 numara Combat T98. 1,5 milyon dolar maliyetindeki Combat T98, Prombron olarak da bilinmektedir. Bu zırhlı arazi aracının içi %100 balina penis derisi ile kaplanır. Araç daha çok Rus siyasiler ve Avrupa'daki prensler tarafından tercih edilmekte. Tüm özelliklerine ek olarak araç elmas kaplı beyaz altın göstergelere ve altın kaplama pencereye sahiptir. Ayrıca aracın 8.1 litrelik V8 motoru kurşun geçirmez olma özelliğiyle patlamalara dayanıklı zırhlarla donatılmıştır. 2 numara BMW 750 Li Sedan. 750 Li sedanı daha güvenli yapabilmek için yapımında yüzlerce kilo balistik çelik kullanılmıştır. Aracın motoru 400 beygir gücünde. Birçok zırhlı sedan maliyetleri kısmak için sadece arka koltuk veya ana yolcu bölmesini güvenli hale getirir. Ancak 750 Li tüm araç bölmesini korur ve ön koltukta oturan yolcu ve sürücünün güvenli olmasını sağlar. 750 Li'de radyatör, ön çamurluklar ve yakıt deposunun zırhlı olmasına ek olarak egzoz borusu dahi zırhlı hale getirilmiştir. 1 numara Mercedes-Benz S-Guard. Mercedes-Benz sınıfı zırhlı araba piyasadaki en popüler araçlardan biridir. Aracın dışı boyunca zırhlı özellikler uygulansa da araç şıklığından ödün verilmeden yapılmıştır. Mercedes-Benz S-Guard, M60 makineli tüfek saldırısına dayanacak kadar güçlü oluşturulmuştur. S-Guard, bir gaz saldırısı durumunda dış deliklerini kapatır ve aracın içine taze hava sağlayacak kendi oksijen sistemini devreye sokar.